Arkadaşlar ben oğlum bu alt niye böyle ya? Çok gücüme gitti. Ben Pengu gücü dört. Selamun aleyküm. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şaka mı? Oha. Şu rengi illa mı alacağım yani? dört bin onun. Oha, ne yapacağım? Alsam mı ki ya? Çok güzel. Bir dakika. Şimdi maça girdim. Diyor ki Piper V V P atak. Piper'ım yok dedim. O zaman boss'una dedi. A Q. Tamam ben I Q dedi. Dynamike Song Tutor. O değil de onun kariyerini yapabiliyorum. Mon Mon Mandela de la man Man Mandela de la man Man Mandela de la man Man Mandela de la man. Oğlum bu ne ya? Gıcığıma gidiyor. Kaçma lan şeref yoksun o. Gel lan buraya. Ağzına vuracağım. Şerefin. Of ya bu ne ya arkadaşlar, neyse maçı bitirip geliyorum. Bilin bakalım kim yendi. Allah Allah. O değil de en iyi Spike yani. Ne diyeyim? Birinci zaferi aldık. Arkadaşlar sizin için oynamadım bakın. O gün oynayacaktım. Ama video çekmek için müsait değildim. Oynamadım. Oyuncu simgesi çok güzel yalnız. Ben alacağım. Yani almak istiyorum. Bir de sonunda şey veriyormuş. Adı nedir? Bir dakika. bin beş yüz enk. Kaptan Konsol abi dokuzda canlı yayın açıyor. Saat on tamam.
Calm down, everyone.
Of, videodaymış. Gelen teklif şaka mı? Şaka mı? Aslında burada güzel şeyler var. Bir de hepsi yüz kırk dokuz. Benim yüz sekizim var. Ben yüz kırk dokuzda biriktiriyorum. Sonra bu abalardan bir şey alacağım. Aba. Hem özel ama hem de özel simgesi olmalı. Yani yoksa ya oğlum ya, Balıkesir bandırma. Oğlum bunlar şey satılıyor. En iyi destansı kostümler diye video mu çeksem ki? dört dakika oldu. Maça gir ya. Şu an içinizde mor diyor. Arkadaşlar size bir teorim var. Mesela Dynamike hani şey yapabiliyor ya, bombalarına zıplıyor. Ya belki de o bombalar Dynamike'ın kendisinin bir parçasıydı. Bir de zıplatıyor sonra. Bilmem. Acaba olabilir mi? Çok garip. Bir teori yani. Normal bir teori değil. Gerçeklik yapan bir teori. Çünkü Dynamike aslında düşmanlara zıplatmalı o zaman yanında. Aha ayar. Hayır. Balıkesir bandır. Boş ver gitsin. Bir. Ya oğlum bu ne ya? Yüzde yüz mü? Nasıl ya? Geber lan şerefsiz. Saldırın iveler. İvler. Don. Git. Git. Kış kış. Kış. Yallah cinler yallah. Bir de hiper ulti basarsa bu ağzımıza vurdu. Ben de mi ulti oynasam? Al. Aha. Ya oğlum yeter. Bir dakika. Sonsuz can olması var ya. Bizim yediğimiz makuldür. Ya hangisini alayım? Bunu alacağım. Nightmare da nice. Oh. Nightmare almış be. Almış be. Helal be. Kasıyor da o almak için de. Şükürler olsun kazandık. <laughs> Yıldız oyuncu oldum. Oha, iki görev mi? Aga ne yaptım ben lan? Geliyor yedi yüz kırk B P. Geliyor yengeç parası. Ben bunları biriktiriyorum. Of. Oha açabilirim. Bir sonra gene bakayım.
Kasarım. Neyse arkadaşlar ben, arkadaşlar ben ikinci seviye oldu zannediyorum. üç olmuş. Şu anda bir maça gireceğim. Neyse gireyim. Benimki aga şu altın üç bu yalnız.
Bayou aesthetic.
Hayda. İndirir. Yani
Buzz off, baby.
İndirdi bu zaten. Öyle bu da iyi yani. Op karakter. Ne diyeyim. Şu bro vuruşlar Noni'ninkine benziyor. Korkuyorum bir anda. İndirdim. Nasıl indirdim? Ben indiremem mi? İndi. Oh! İndi. İndim. Kazandık. Hepsi bunun gücü yani. Şu abim var ya altın.
All fabulous.
Oh, Familius. Çok seviyorum. Güzel. Yeah. Bu diyor ki teşekkürler diyor bana. Oha.
Let your spirit soar.
Ben de oha.
Fly like an eagle.
Allah bana bu teşekkürler diyor ya. Çok mutlu oluyorum ben böyle şeylere yani. Nasıl desem ki? Of of bu maç zorlu. Zorluya gönderme yapmıyorum hemen kızmayın. Üzülüyorum böyle yaptım. Melodi altın üç ya altın üç diyorum işte. <laughs> Mal. Allah ben Max'teyim. Mendiveni indirdi ama. Hala Max'teyim ben ya. Geç abi bir tane yaparsan geçersin yani. Üzülme üzülme. Max iyiyim. Mük ya. Baba Piro iyiyim lan. O değil de kaybedeceğiz ki. Oha. iki yüz yüz rank bile olursa olsun bana ne. Kaç. Aynen öyle. Öyle kaybettik mi? Melody'de Mük oynuyor. Yani artık ne bileyim. Ağlayacağım. Vallahi ben mi? Yeni maçlar, yeni aşklar. Lan.
Janet bir ve bir Dodge Movie Challenge. İ. Janetler kapadı. Oo, neye? Açtım. Değil mi? Alsana. Lan oğlum.
You're flirting with danger, darling.
Angelo. Angelo. Rrr, I looking press now.
Dumped in the swamp.
Rrr, I looking press now. Gelirim Moe abi. Gelmez mi? Efsanevi çıkıp Moe gelirse şimdi delirim. Bu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Zaten kaybedeceğiz. Hadi görüşürüz.